بسم الله الرحمن الرحيم.
Selam sevgi bağının kahraman neferleri, kahraman neferleri, zulüm tuğyan çağın aydınlık çehreleri, aydınlık çehreleri. Selam sevgi bağının kahraman neferleri, kahraman neferleri, zulüm tuğyan çağın aydınlık çehreleri, aydınlık çehreleri.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim nice nice bayramlara kavuştursun hepinizi. Sevdiklerinizle, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, hayırla, sağlıkla, bereketle nice nice bayramlara kavuştursun. Bugün de sizlerle beraber inşallah çok güzel bir organizasyon yapacağız. Yani hedefimiz Allah'ın izniyle 100 kurban. Azerbaycan'da ve Türkiye'nin farklı şehirlerinde güzel bir organizasyon yapacağız. Yani bir YouTube kanalı olduğumuzu varsayarsak bence gayet iyi bir çalışma yaptık arkadaşlar. Yani 100 kurban demek bence birçok dernekten daha iyi bir iş yaptık demek. Doğuda, batıda, Azerbaycan'da, ülkemizin farklı farklı şehirlerinde, Azerbaycan'da zaten bizim ülkemiz. Kurban kestiriyoruz sizlerin verdiği vekaletlerle. Yani erkenden gelenleri direkt hazırlayıp paylaşacağız. Diğerlerini de artık vekalet sahiplerine video olarak göndeririz bir şekilde. Biraz yoğun bir gün olacak. Yorucu bir gün olacak. Bakalım. İnşallah üstesinden geleceğiz. Rabbim bu bayram vesilesiyle Gazze'de ve dünyanın farklı farklı bölgelerinde zulüm altında olan, zorluk ve sıkıntı altında olan bütün mazlumlara da yardım etsin. Rabbim hepinizi sevdiklerinizle beraber nice bayramlara kavuştursun. Şimdi videonun devamını siz izleyin. Ben de bu kalan kurban işleriyle uğraşayım. Allah'a emanet olun. Hepinizi Allah için seviyorum arkadaşlar. Nice nice güzel bayramlara. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hayırlı bayramlar. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, orucum, ibadetim, kurbanım ve her şeyim alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah kabul etsin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli Müslüman bacı ve kardeşlerimiz. Bize Türkiye'den ve bir nefer de Azerbaycan'dan bir bacımız kurban vekaləti veribdir. İsimləri oxuyuram inşallah. 2 adət Yunus Əkincinin kurbanıdır. 1 adət Umut Ərən Beşiktaş'ın, 1 adət Aykut Özdağ'ın, 1 adət Mustafa Göktuğ, 1 adət də Aysel İskəndərova. Gəncəli bir bacımızdır. Allah kabul etsin kardeşlerim. İnşallah bir çayımızı içip başlayacağız kesmeye. Videosunu da çekip size göstereceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Allah bütün Müslümanların kurbanlarını kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel günlerde birçok fakirin yüzünün gülmesine vesile olacaksınız. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar. Sevgi ve Kardeşlik Platformu olarak abim Abdulkadir Polat adına bu kurbanı vekaleten kesiyorum inşallah. Hayırlı bayramlar. Allah kabul etsin.
Hayırlı bayramlar. Sevgi ve Kardeşlik Platformu olarak Büşra Destan'ın vekaletiyle kurbanımızı kesiyoruz. Allah kabul etsin.
Li ser bajarê Bilîsê selama Xwedê li ser we hemiyan bê. Ew qurban vekaletiya me ji birayê xwe Hakan Kara standiye, em ê qurbanê wî şerîş ke. Xwedê xêra wî qebûl ke, Xwedê li me qebûl ke hemiyan. Ew ev îş em dest pêkirina hinê em dikin li ser Sevgi ve Kardeşlik Platformu'ya. Xwedê xêra wan hemî jî qebûl ke. Eyda wan hemiyan pîroz bê, bimbarek bê.
Sevgi ve Kardeşlik Platformu adına Ufuk Tan'ın vekaletiyle kurbanımızı kesiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Bismillah. Sevgi ve Platformu Kardeşliği adı altında Muhammed Örücü'nün kurbanını vekaleten kesiyorum. Allah kabul etsin, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Sevgi ve Kardeşlik Platformu olarak Nuriye Tankoş Ünal'ın vekaletiyle kurbanımızı kesiyoruz. Allah kabul etsin.
Ev eyda gelê Müslümana bira bi xêr û xweşî derbas bibe. Bi navê Hezkirin û Biratî, platforma bi navê Hezkirin û Biratî û bi wekaleta İbrahim Şahin ev qurban em ê bi îzna Xwedê şerjê kin, bira Xwedê qebûl bike, Rabbul Alemin bira gunehê Müslümana efû bike.
Amin.
Bismillah, Allahu Ekber, Bismillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Bismillah, Allahu Ekber, sahibi niyetine, Bismillah, Allah.
İla bixêr be. Ser navê Sevgi ve Kardeşlik Platformu em ser vekaleta Feyza Örücü kurbanı xwe şerjekin inşallah. İda bixêr be. Xwedê qebûl ke inşallah.
Tamam mı?
Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, hayırlı bayramlar. Bugün İsmail Altay kardeşimizin kurbanıyla vekaletleniyoruz. Allah Azze ve Celle kabul buyursun. Bismillahirrahmanirrahim.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cümleten ümmeti Muhammed'in Kurban Bayramı mübarek olsun. Kardeşlik Platformu adı altında bir adet önceden vekaletini aldığımız kurbanımızı kesiyoruz. İsmini söyle.
İsmail Altay adına.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevgi ve Kardeşlik Platformu adına Mert Erçetin kardeşimizin verdiği vekaletle kurbanını kesiyorum. Allah kabul etsin.
Amin.
Esmer Aliyeva'nın vekaletini size veriyorum. Kabul ediyor musunuz?
Ben aldım, kabul ettim. Allah rızası için Allah kabul etsin inşallah.
Amin.
Allah rızası için.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı bayramlar. Sevgi ve Kardeşlik Platformu olarak Savaş Uskumur abimizin kurbanını vekaleten kesiyoruz. Allah bizden sizden kabul buyursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Tüm Müslümanların Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevgi ve Kardeşlik Platformu adı altında inşallah bugün Burak Tüle abimizin kurbanını kesiyoruz. Rabbim kabul eylesin. Amin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu
Ekber. Allahu Ekber ve
Selam aleyküm. Tüm Müslümanların Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevgi ve Kardeşlik Platformu adı altında inşallah bugün Hakan Kara abimizin kurbanını kesiyoruz. Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Tüm Müslümanların Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevgi ve Kardeşlik Platformu adı altında inşallah bugün Gülsüm Durmuş ablamızın kurbanını kesiyoruz. Rabbim kabul etsin. Amin.
Allahu Ekber,
Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hayırlı bayramlar. Sevgi ve Kardeşlik Platformu olarak Erdem Şentürk'ün vekaletiyle kurbanımızı kesiyoruz. Allah kabul etsin.
Hayırlı bayramlar. Sevgi ve Kardeşlik Platformu olarak Yunus Ekici'nin vekaletiyle kurbanımızı kesiyoruz. Allah kabul etsin. Selamun Aleyküm.
Eri kurban eğer kötü Müslümani, Jixew rabe bese idi perişani. Binire çar teref vek şir liber küfri, Seri hildane xortime biçek vani. Seri hildane xortime biçek vani.